Ulaşım başlıca bir sorun teşkil ediyor bizim için. Kızlarımızın evden çıkıp toplu ulaşımla bir yerlere gitmeleri çok kolay değil.
Erişim çok olanaksız Türkiye'de. Bir yerden bir yere gitmek için özel araç gerekiyor.
Hastaneye gitmeleri kolay değil. Bunun için biz kendi özel aracımızı kullanmak durumunda kalıyoruz.
Erişilebilirlik adına günlük hayatta birçok alanda zorluk yaşıyorum açıkçası. Ulaşım,
Toplu taşıma kullanmak hiç mümkün değil.
çevresel anlamda erişim ile alakalı ve dışarıya, evin dışına çıktığımda her alanda erişilebilirlikle ilgili öncelikle sıkıntılar yaşamaktayım.
Normalde ben evdeyim ama sokağa çıkmak istediğim zaman yolların kötü olması çok kötü. Gidemiyorsunuz, işte tekerlekli sandalye zor, apartmanlar uygun değil, asansörlerin hepsi aynı değil. Tamam, yeni yapılan evler öyle ama herkesin bütçesi uygun değil bunlara. Benim daha çok sıkıntım gidiş, geliş, çıkış. Aslında daha çok mobilizasyonla ilgili sıkıntılarım var.
Arabamda engelli işareti olmasına rağmen diğer arabalar tarafından saygı görmüyorum. Gelecek kaygısı hastalığıma bağlı olarak. Engelli tuvaletine zaman zaman ulaşamamak, yüzmek için asansörlü havuzların olmaması, mimari engeller ve bu tabii bu hastalığın getirdiği maddi yükümlülükler.
Aslında günlük hayatta karşılaştığımız zorluklar genel olarak erişilebilirlik kavramının ihlal edilmesine dayanıyor. Bir problemi olmayan, bir normal sağlıklı insanların erişilebilirlik kavramının adını bile bilmiyorlar. Hani biz bunu bilen kişiler olarak epeyce zorlanıyoruz. Örneğin minibüslerin, otobüslerin fazla yüksek olması,
Trafikte rampalar, akülü sandalye kullandığım zaman rampalar önünde araba park etmesi.
diyelim ki rampalarını açmayı bile bilmiyor olmaları veya binaya birkaç basamak yapıyorlar ama basamağın önüne saksı koyuyorlar veya basamakların yanında trabzan olmuyor veya daha da kötüsü rampa olmuyor direkt. Çünkü basamağa çıkamayabiliyoruz. Veya asansör yapılıyor ama asansöre gitmek için birkaç basamak oluyor. Hani sanki bir mucize olup orada ayağa kalkıp çıkacaklar basamakları ve asansöre binecekmişçesine. Bu gibi zorluklar çok fazla şekilde karşımıza çıkıyor.
Toplu ulaşımı rahatlatacak çalışmalar yapılıyor ama bu konuda daha da çalışılması gerekiyor bence.